Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe validemize şu dört şeyi yapmadan uyuma dedi. Nedir onlar ey Allah'ın Resulü dedi Hazreti Ayşe validemiz. Peygamberimiz ise şöyle cevap verdi. 1. Kur'an-ı Kerim'i hatmetmeden. 2. Benim ve diğer peygamberlerin şefaatine kavuşmadan. 3. Müminleri kendinden hoşnut etmeden. Ve 4. Hac etmeden. Hazreti Ayşe validemiz, ey Allah'ın Resulü dedi. Şu kısa zamanda bunları nasıl yapabilirim? Peygamberimiz tebessüm ederek şöyle cevap verdi. 3 İhlas ve bir Fatiha okuman, Kur'an-ı Kerim'i hatmetmen demektir. Bana ve diğer peygamberlere salavat getirmen, onların şefaatlerine kavuşman demektir. Mümin bir kardeşinin affını istemen, onları hoşnut etmen demektir. Ve Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehül hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir demen, hac etmen gibidir.